Genital siğil tedavisi esasında ağrılı bir tedavi değildir. Zaten medikal tedavide ağrı olması söz konusu değildir. Medikal tedavide işte imikomol türevleri, podofilin veya 5-fluorourasil kremleri vesaire kullanımda dikkat edilmesi gereken çevre dokuyu yakmamak, bu dokuya zarar vermemektir. Hastaların yaptığı en büyük hata lezyona değil çevre dokuya da bu ilaçları uygulamaları ve bu nedenle de çevre dokuda bir takım yangıların oluşmasıdır. Cerrahi tedavide eğer büyük bir lezyon yoksa ve ciltle beraber bunu biyopsi tarzında almadıysanız ağrı kolay kolay olmaz. Elektrokoterin en güzel taraflarından bir tanesi budur. Koterizasyon sonrası hastada ağrı olmamaktadır. Hasta rahatlıkla günlük hayatına gidebilmektedir. Yaşam kalitesi bozulmamaktadır. Bunun tek istisnası şayet saat 4, 5, 6, 7 hizasında tam vagina girişinde siğiller varsa ve burası çok fazla destrükte edildiyse, koterize edildiyse burada ağrı olabilir. Ama bu sadece basit buraya lokal anestezik kremler veya bir takım basit ağrı kesicilerle geçecek ağrılardır ve çok da fazla sürmeyecektir bu ağrılar. Dolayısıyla hastanın yaşam kalitesini bozmayacaktır. Dikkat edilmesi gereken tek şey genital siğil tedavisi sonrası 20 gün kadar ilişkide bulunmamak ve ilk 4-5 gün kadar burayı bir takım solüsyonlarla temizliğini yapmak ve burayı kuru tutmaktır.